Tırnaklarımı yapıyoruz. Önce bu eski ojelerimden kurtuluyorum ve manikürümü yenileyeceğiz sizinle birlikte. Hemen silip geliyorum.
Ojelerimi silip geldim. Şimdi sizinle törpüleme aşamasına başlayacağız. Bazılarının şekli daha ovalleşmiş gördüğünüz gibi. Bunları daha keskin hale getireceğiz ve bunun için tabii ki cam törpü kullanıyorum. İlk önce sağ kenara alttan törpü koyuyorum ve sonra kenara dışa çekecek şekilde törpülüyorum. Daha sonra da tırnağımın altına törpüyü yerleştiriyorum. Daha keskin ve düz gelmesi için ve daha sonra da en son ucundan çok fazla geçmeden uç kısmını da kütleştiriyorum. Alttan yapmamızın amacı yandan tırnağıma baktığımda herhangi bir bozukluğun görünmemesi. Bu şekilde işlem sağladığınızda tırnağın daha düz ve daha bakımlı durmasını sağlamış oluyorsunuz aslında. Törpüye yandan şekil vereceğimde bu şekilde alttan tutmamın amacı tırnağımın katman olarak ayrılmasını engellemek. Cam törpü kullanmamın amacı da bu aslında. O soyulmayı önlemiş oluyorsunuz. Törpüleme kısmı bittikten sonra kütiküllerimi yağlamaya geçiyorum. Bu benim kendi oluşturduğum bir yağ aslında. Önceki videolarımda tarifini bulabilirsiniz. Herhangi bir kütikül yağına E vitamini ekliyorum ampul olarak ve hem daha çok nemlendirmesini hem de daha çok beslemesini sağlıyorum. Tırnak diplerime sürdükten sonra bu şekilde masaj yaparak uyguluyorum. Ve yağın tamamen emilmesini beklemeden bu şekilde bir silikon tırnak eti iticiyle tırnak etlerimi hiçbir zaman kesmiyorum. Bunu her videomda söylüyorum. Tırnak etlerimi böyle dibe doğru itiyorum ki daha temiz görünsün ve tırnak yatağım daha uzun olsun. Bu arada tırnaklarımın boylarını eşitlemedim çünkü kısa bir süre içerisinde badem tırnağa geri döneceğim için bu yüzden boylarını hiç ellemeden uzatıyorum ve tırnak etlerimi ittikten sonraki temiz görünümü görüyorsunuz. Kesmenize asla gerek yok. Son aşama çok da gerekli olmayan bir aşama aslında. Ben de aldıktan sonra kötü olduğunu fark ettiğim böyle çok dokusuz bir kağıt törpü var. Bu normalde tırnak yüzeyi için kullanılıyor ama ben inceltme yaptığı için normalde kullanmıyorum. Bunu sadece hem o üstündeki fazla yağı alması için hem de bir tık daha böyle dokusunu, inanın hiçbir etkisi yok ya. Sadece böyle laf olsun diye üzerinden geçiyorum. Sadece şu konuda iyi. Bundan bir tık daha iyi olan kağıt törpüleri tırnağınızın kenarlarında soyulma varsa törpüden sonra onu çok güzel temizliyorlar. O amaçla kullanabilirsiniz. Ve oje aşamasına geçiyorum. Bu kendi karıştırdığım bir oje olduğu için numarasını paylaşamıyorum ama elinize yakışan, tırnağınıza yakın olan herhangi bir nude oje kullanabilirsiniz. Tabanda bu çok inceltilmiş bir oje, pigmentli değil görüyorsunuz. Bunu tüm tırnaklarıma sürüyorum. Hepsini sürdükten sonra böyle pembe bir far alıyorum ve bir kullanmadığım sünger alıyorum. Bunun ucuna farımı alacağım. Ojenin tam kurumamış ama iz bırakmayacak kadar da kurumuş olması gerekiyor. Bu şekilde alıyorum ve tırnağımın uçlarına böyle üstten gelecek şekilde bastırıyorum ki o ombre efektiyle tırnağıma pembe bir uç yapabileyim diye.
Hepsini yaptıktan sonra biraz daha faralıyorum süngere ve bir tık daha üstünden geçiyorum ki daha yoğun dursun. Ve istediğim yoğunluğa geldikten sonra top coat aşamasına geçiyorum. H&M'in bu bayıldığım ürününü kullanıyorum ama artık Türkiye'de bulunmuyor ne yazık ki. Buna gerçekten bir muadil bulabilirsem sizinle paylaşacağım. Hepsini tırnağımın üzerinden geçiyorum. Ve bitiriyoruz. Son hali bu şekilde. Gerçekten hem çok temiz hem de kalıcı oje gibi duran bir görünüm olduğunu düşünüyorum. Denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa mutlaka aşağıya belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.